Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Aydın Afacan imzalı Ateşîn Beyaz adlı bir şiir kitabını konuşacağız. Yine Everest Yayınları'nın şiir kitaplarıyla devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi arka kapağında bir şiirden bir bölümle devam edelim. Pantarei sevgilim, her şey akar. Dünya rüzgarlı bir kitap. Sayfalar, hevesler, çarşılar akar. Irmağa özenir söz, kavis ve girdap. Yeryüzü anılardır. İşte bir sırada eğilip bakar da yollar dillenir. Gün yanığı düşler, tirşe efsaneler akar. Arka kapaktaki şiir böyle diyor. Şimdi aldığım notlara bir bakalım arkadaşlar. Ateşîn Beyaz benim Aydın Afacan'dan okuduğum ilk kitap oldu. seksen sekiz sayfalık bir şiir kitabıdır. Kitapta aşk, ateş, baba, beyaz, bulut, dağ, dünya, gam, güneş, hüzün, ırmak, kar, karanlık, keder, nehir, ölüm, özlem, rüzgâr, sevda, sevgi, sevgili, şiir, yağmur, yangın, yaşam ve yol gibi temalarda şiirler yer almaktadır. Kitap Güneş Harfleri, Harf ve Siyah, Semâ Harfleri, Harf ve Beyaz, Ateş Harfleri ve Yâd olmak üzere altı bölümden oluşmaktadır. Şiirlerin bazı kimselere ithaf edildiği ve çeşitli sanatçıların bazı beyit ve mısralarına şiir içlerinde yer verdiği görülmektedir. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Aydın Afacan, Ateşîn Beyaz. on dört. Yeryüzü anılardır. on beş. Gamzeler açar gülüşün. on yedi. Anımsadıkça dağ oluyor insan. on sekiz. Ne vakit susmayı denesem etrafı birdenbire basan sözcükler. yirmi bir. Yollar biziz ve yollarda yenilenir dünya. kırk üç. Kaçmak beyhude. kırk sekiz. Kar tutmuş kelimelerin sen ne söylesen beyaz. kırk dokuz. Kar tutmuş bütün sözler. Şimdi neye dokunsam orada beyaz. elli bir. Kalbimiz güvercindir. elli dokuz. Eskiyor insan. altmış sekiz. Söyleyin, savaşta insanın sesini duyar mı insan? yetmiş altı. Baba dağ gölgesidir ve çok da gülüş. yetmiş yedi. Sesi de gömülür mü insanla? yetmiş sekiz. Rüzgar taşırmış senin sözlerin, gülüşün akarken gördüm. seksen üç. Ve gün uzaktan uğuldar. Uzaklarda bir yangın ürpertisidir kar.
seksen altı. İnsan hatırasında yaşar. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Şimdi yayın evi bazlı düşündüğümüzde de aslında yayın evlerinin kendi yayın politikalarından, ideolojilerinden ve dünya tasarımlarından hareketle yayınladıkları şiir kitaplarının ve diğer kitaplarında bir o yayın evine dair bir ne diyelim bir yayın evreni, bir edebiyat evreni, bir yazın evreni oluşturduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Aydın Afacan'ın bu kitabı da Ateşîn Beyaz. İsmi dikkatimi çekmişti. Kapağı da böyle daha çok böyle Mısır'ı andırıyor gibi bir şey var bende. Ülke olan Mısır bu arada. Güzel bir kitap olduğu kanaatindeyim ancak bazı şiirlerin felsefi arka planı yorucu düzeyde ya da sıradan saf bir okura hitap edebilecek düzeyde bir kitap değil. Peki hocam bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap sevgili arkadaşlar, üniversite birinci sınıftan başlamak kaydıyla diğer eğitim kademelerinde bulunan, özellikle okuduğu şiirlerde arka plana önem veren, felsefe olsun içerisinde ben öyle okudum, o geliyordu, gördüm, aşık oldum, bitti, gitti vesaire gibi saçma sapan çeşitli sözcüklerin bir araya getirilmesini şiir kabul etmeyen iyi şiir okurlarının tamamına gönül rahatlığıyla Aydın Afacan imzalı Ateşîn Beyaz adlı bu güzel şiir kitabını önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.